İskenderun Belediyesi tarafından Yunus Emre Mahallesi'nde yapılan iki nolu taziye kabul evi düzenlenen tören ve dualarla açıldı. Yüzlerce vatandaşın katıldığı taziye evi açılışında konuşan İskenderun Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun Belediye Başkan Adayı Doktor Yusuf Civelek, taziye evinin inşa aşamasında üstün fedakarlık gösteren İskenderun'un sevilen müteahhitlerinden Burhan Cengizhan için gizli kahraman dedi.
تبارك الذي وإذا خاطبهم وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا.
Allah'a hamdü sena, Resulüne salatü selam,
Yunus Emre Mahallesi sakinlerinin yoğun ilgi gösterdiği taziye evi açılışı emekli Müftü Remzi Yavuz'un dualarıyla açıldı.
ümmetine haziruna, ehli imana, haziruna dua ile söze başlarken derim ki ya Rabbi,
Okunan duanın ardından kısa bir konuşma yapan Müftü Yavuz, dünyadaki malın mülkün önemi olmadığına vurgu yaptı.
yüce milletimize dirlik, düzenlik ihsan eyle. Aramızdan biri vefat edince burada taziye kabul edilecek. Taziye sünnettir. Fıkıh kitaplarımızın hepsinde vardır. Ancak bunca insan var burada. Acaba ilk defa hangimizin taziyesi yapılacak? Ey arkadaşlar, şu anda burada olanların biri yarın gidecek, taziyesi de burada kabul görecek. Elini kaldırsın desem, içinizden elini kaldıran çıkar mı? Bilmeyiz, kim kim olduğunu bilmeyiz. Gelirsin gidemezsin. Oturursun kalkamazsın. Böyle bir hayat. Güzel işler yaparak bir iz bırakıp gidelim. Güzel işler yaparak iz bırakıp gidelim. Burası bir taziye evi. Ona yakışır bir şeyler söylemek istedim. Fakat bir şey de söyleyeyim Sayın Başkanım. Çok eleştirildiniz. Bu caddeleri yardınız, buraları peştiniz. Çok insanlar konuştu. Ben de aleyhinizde söyleyeni hepsinin şehadetiyle söyleyeyim. Dedim ki siz yanlış yaptınız. Sayın Başkanım, doktor cerrah bu ameliyatlarla uğraşırdı. Eline geçeni keser biçerdi. Siz bunun elini kolunu bağladınız, şimdi sokakları kesip biçiyor. O, onun için ama şunu biliyorum. Bütün ameliyatlardan sonra hasta iyi olunca hep doktoruna dua eder.
İnşallah size de dua edeceklerdir.
Emekli Müftü Remzi Yavuz'a konuşmalarından ötürü teşekkür eden İskenderun Belediye Başkanı Doktor Yusuf Civelek, İskenderun'un birkaç yıl içerisinde taziye çadırlarından kurtulacağını söyledi. Civelek sözlerine şöyle devam etti.
Taziye kabul evi. Burada protokol olmaz. Onun için ben konuşmama direkt sevgili hemşerilerim olarak başlayacağım. Sevgili hemşerilerim, halkın gerçek ihtiyacı olan birçok şeylere başladığımız ve çoğunu da bitirdiğimiz için benim gönlüm rahat. Evet, bir dönemin sonuna geldik biz de. Fakat Remzi Hocam da dediği gibi gerçekten ameliyat ettik. Ameliyat hastanın iyiliği için yapılır, şifa bulması için yapılır. İskenderun'da birçok konuda gerçekten daha güvenilir, daha sağlıklı bir kent olma yolunda ve en radikal olan ihtiyaçları da suyu, drenaj kanalları gibi bugün dünyanın bilim adamlarının söylediği küresel iklim değişikliğine karşı önlemlerin birçoğunu almış olmanın rahatlığı içindedir İskenderun arkadaşlar. Bunu zamanla göreceğiz. Ve bir Dışişleri Bakanı, Amerikan Dışişleri Bakanı geçenlerde dedi ki artık önümüzde kitle, en büyük kitle imha silahı atom bombası, hidrojen bombası değil, küresel iklim değişikliğidir dedi. Bunu algılayan algıladı, ona göre önlem aldı, almayan yolda kalacaktır. İnşallah herkes buna göre önlemini almıştır. Bu bütün yapılan işler, taziye evi de, suda, iskelesi de, köprülerde, itfaiye binası da, sayamayacağım birçok şey yaptık. Ve bunlar hepsi İskenderun hemşerilerimin belediyemize ödediği vergilerle sağlam olunca, çalmayıp çaldırılmayınca hem borç ödüyorsunuz hem de hizmet yapıyorsunuz. Bu sizin paranız. Onun için belediye bütçesine ben kendi özel bütçemden daha fazla dikkat ettim. Çünkü bir emanettir. Bu emanete sonuna kadar dikkat ettim arkadaşlar. Ve bereketli oldu. Para ve dünya kadar bir savaş veya bir uğraşı hep komutanın adına yazılır. Ama burada isimsiz kahramandır, kahramanlardır esas bu savaşı kazananlar. Ben huzurlarınızda Bütün bu işlerde emeği geçen o isimsiz kahramanlara, ismini saymakla zaten bitmez ama hepsi birer kahraman. Teşekkür ediyorum. Emeği geçen bütün belediye çalışanlarına, meclis üyelerine, esas bu başarı onlarındır. Simgesi bizde oldu ama esas başarı onların. Onlardan da Allah razı olsun. Ve bu sizin paranızdır. Sizin paranız tekrar vatandaşa en iyi şekilde, en ihtiyacına yönelik, dönük yatırımlara dönmüştür.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi yapılan bu mülkü müteyemmen ve mübarek eyle. Yapanların emeğine karşılığında yüce katından sevabını ihsan eyle. Burada taziye görecek insanlara, taziyeye gelecek insanlara, taziye için ahirete giden insanlara iki dünyada rahmet ikram eyle. İçin hayırlı eyle. İnsanlarımıza hayırlı, sağlıklı, uzun ömür nasip eyle. Ve la tuassir Rabbi temmim bil hayr velhamdülillahi Rabbil alemin. Hepinizin, hepimizin geçmişlerinin ruhu için bu hizmette emeği geçen başkan ve onun Hatay'daki mabet yaptıran, mescit yaptıran, adı ebedileşen ecdadının da ruhları için ve de amin diyenlerimizin geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Hani ferah bir yer, buraya gelende bir ölüm kasaveti olur. Yani biz taziye geldik.